Türlü inanmak mümkün değil. Onun için aziz kardeşlerim, hanımlarımızın zinet eşyası dediğimiz altınları konusu yine aynı şekilde, eğer zekatı verilmiş zinet eşyasıysa onun adına zinet denir, nimet denir. Zekatı verilmemiş olan zinet eşyasıysa o dahi beladır, musibettir. Onun için Ramazan'da veya Ramazan'dan sonra fark etmez, her Müslüman kardeşimiz hanımında ne kadar altın olduğunu tarttırması lazım. Tartarak anlarsınız. seksen beş gramı geçti mi zekat vermekle mükellefsiniz vallahi. seksen beş grama kadar zekat taalluk etmiyor. Bir kadının zineti, küpesi, gerdanlığı, bilezikleri vesaire altınları <coughs> kuyumcu terazisinde tarttırdınız, seksen beş gramı geçmedi. Tamam, zekat mekat yok. seksen beş gramı geçtikten sonra o gramın tamamından, hani seksen beşi çıkarayım da ondan sonrasından diye bir şey olamaz. Bütün parçalanmaz. seksen beş gramı geçtikten sonra o bütünün tamamından zekat verilir. Diyelim ki iki yüz gram altını var hanımınızın yahut kızınızın neyse, hediyeler yoluyla, çeyiz yoluyla, kazanç altınları tarttırdınız kuyumcuda iki yüz gram geldi. Tamam, ne olacak? beş gramını vallahi zekat olarak ayırmak zorundasınız. yüz gramda iki buçuk gram. iki yüz gramda beş yüz gram, beş gram ayıracaksın. Fukarayı müslimine teslim edeceksin. Allah böyle istiyor. Başka çare yok. Hatta bu kadar mı? Hayır. Kurban kesmek zamanında bir Müslüman hanımefendinin boynunda, boğazında, kollarında mevcut olan zinet olarak kullandığı altınlar bir koyun alıp kesmeye kafi geliyorsa o Müslüman kız kızımıza veya hanıma da kurban kesmek de vacip olur. Kesmezse günahkar olur. Üzerinde taşıdığı veya sandığında sakladığı altınlar, bir Müslüman hanımefendinin zineti olan altınlar bir kimseyi bugünkü ölçülere göre hacca götürüp getirmeye kafi geliyorsa, hacca gidip gelmeye kafi geliyorsa, o zinetin sahibi kadın hacca gitmek farz olur. Gitmese cehennemlik olur.
Bakın bir sürü meseleler var. Öyle sorumsuzca altınları saklayamazsın. seksen beş grama kadar müsaade etmiş. seksen beş gramdan sonra artırabilirsin. sekiz yüz gram da altın olabilir ama zekatını vereceksin. Sorumluluk mevzu bahis. O bakımdan diyorum yani. Kadınlara zinet helal, tamam. İsterse efendim bir kilo altın taksın geçsin. Ama demin dedim seksen beş gramı geçti mi zekat, kurban ve hac dediğimiz mali ibadetler derhal taalluk eder, peşine takılır. Rastgele yaşamayalım. Ölçülere ayak uyduralım. Mülkiyetimizin hesabını biz vereceğiz.